Kendi suretimi kaybettim. Söyleyin sokak afişlerine de kahverengi gözlerime yer açsınlar. Haber eyleyin rüzgara. Süpürülecek acılar var dilimin ucunda. Düştü mü insan devasız sevdaya, kendine bile aman diler. Gitmelisin, gitmelisin benden. Kasım'ın yağmurları almalı seni pencerelerimden. Ya da erkenden karlar yağmalı ömrümün geri kalanına. Acılar üşüyor sokak köpeklerinin seslerinde. Zavallı kendimsizliğim sığınmış mezarlık lambasının dibine. Kaç asırdır üzerime durur yorgan, aç mıyım yoksa tok mu? Güneş en son ne zaman doğdu, güz mevsimi hiç bitmez. Kapı çalmaz, sokaklarda çocuklar oynamaz mı? Elimde değil, unutamıyorum. Saçım sakalım karışmış birbirine. Yüreğimden gözlerine göç var gene. Kirpiğimin üstünde acılar titrer. Ağladım ikimize farkında olmadan yine. Ayaküstü uğradım ellerine. Soluklanayım dedim gamzelerinde. İki kadeh şiir içtim dudağından. Beni sarhoşluk, seni ayrılık aldı. Geriye acı kalır. Geçtim kendimden, adın oturdu dilimin üstüne. Üşüyen yüreğime seni yaktım. Sen yandıkça ben kül oldum. Yine gece oldu. Şehir sustu. Kimileri doğdu, kimileri öldü. Doğanlar sana, ölenler bana benzedi. Çığlık çığlığa kaldım. Acının keskin yanına yatırıp dirhem dirhem kıydım içimdeki sana. Kin topladım göz yuvalarımda, seni buldum soluk aklımın divanında. Sağa döndüm, sola saptım. Ne içimde ne dışımda, senden kurtulamadım. Geceden, gündüzden firari saatler bunlar. Ölmeyi beklerken sinende uyuyakaldım.
Yüreğime vuran ahraz ruhumun çığlığı ile uyandım. Perdeler araladım pencere kenarında. Serçelere şikayet ettim seni. Serçeler adını sordu. Ağır bir yutkunma sonrası çok acılı suskunluklarımı döktüm önlerine. İçimde bin parça bölünüyor. Kahretsin, kahretsin. Ellerini bulamıyorum. Bir ölüm üşümüşlüğü sarar avuçlarımı. Bütün kalabalıklar çekilir yalnızlığımdan. Kıyısız zamana kanat vuruyor vedalar. Beni anılar, seni yeni doğan aşklar alır. Bu sevdadan geriye sadece acı kalır.